Herkese öncelikle selamlar, sevgiler arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz ki benim bir tane daha PUBG Mobile'da sürümcü hesapları çalma videom vardı arkadaşlar. O videoyu bayağı kişi hatırlamıştır ve ben o videodan kazandığım tüm sürümcü hesaplarıyla çekiliş yaptım. Bu sefer sizlere sürümcü hesabı çalmayı tekrar göstereceğim, o videodaki gibi bayağı kişi anlamamış çünkü. Üstelik bu çaldığım tüm hesapları da yine çekiliş yapacağım. O yüzden çekiliş sonradan olacağı için kanala abone olup bildirimleri açıp like atmanız yeterli olacaktır şu an o çekilişe katılmak için. Ve bu videoyu sonuna kadar izleyin. İzlemezseniz yapamazsınız. Bu kadar söylüyorum arkadaşlar. İzlemek sizin elinizde. Her neyse, videomuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle biliyorsunuz ki size bir VPN lazım. Arkadaşlar o VPN'imizde VPN Super Only yazıyor. Gördüğünüz gibi ben App Store'a gireyim, hemen size göstereyim. VPN yazıyorsunuz. Süper yazın, direkt çıkar. Evet arkadaşlar, benim VPN'im bu. Sizlerde VPN fark etmez. Herhangi bir VPN olabilir. Zaten bağlanacağımız şey belli. Şimdi ona giriyoruz arkadaşlar. <clears throat> Buradan en hızlı konum var üstte gördüğünüz gibi. Buradan aşağı iniyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Bazen bulamıyor olabilirsiniz. Yani biraz daha bakmanız lazım. <laughs> Ben de bulamadım biraz. Arkadaşlar biraz iniyorum aşağı. Kusura bakmayın bulamazsam yani. Kanka neredesin be? <laughs> Cidden şu an bulamıyorum. Ah, Brezil. Buldum arkadaşlar. Şu Brezil'e tıklıyoruz. Bir dakika lan, nereye gitti o? Heh, tamam arkadaşlar. Brezil burada. Brezilya'ya tıklıyoruz ve Brezil 2 var ve Brezil 1 var arkadaşlar. Brezil 1'e tıklıyoruz arkadaşlar. Ücretsiz. Evet, şu an Brezilya 1'deyiz arkadaşlar. Brezilya'ya bağlayacağız. Bağlantıyı başlat diyoruz arkadaşlar. Şu an VPN'e bağlandık arkadaşlar. Evet. Şimdi artık PUBG Mobile'e girme zamanı geldi arkadaşlar. Ben PUBG Mobile'e attım hemen oradan. Şöyle dursun abi. Hemen PUBG Mobile'e giriyorsunuz. Şimdi PUBG yazısı geldiği zaman interneti kapatacağız arkadaşlar. Çok iyi dinleyin ki hemen anlayın arkadaşlar. Hadi kankam gel artık.
Kapattım arkadaşlar internetimi. Şimdi bizi şey atacak. Evet, tamam deyin. Tekrar tamam kankam. Tekrar tamam. Tekrar tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu ekrana gelmemiz lazım. Bu ekranda bir olmamız lazım. Burada da çok anlamayanlar olmuş. Sağ üstten yardıma basacağız arkadaşlar. Evet, yardıma bastık. Hesap istatistik sıralama RP'ye basıyoruz. Çalınan hesabımı nasıl kurtarırım? Basıyoruz. Bize ulaşın. Bize ulaşın. Bir daha yapacağız. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi geri dönün arkadaşlar. Hem buradan girmeye çalışacağız bir tane hesaba. More ediyorsunuz buradan. Phone email. Bu arada internetimizi açıp da yapacağız arkadaşlar bunları. Ben <laughs> hep unutuyorum bunu. Bakayım internete bağlandı mı? Tamam arkadaşlar, internete bağlandı. Buradan more'ye basıyoruz. Phone email diyoruz. Buradan e-posta ile gir diyoruz. Buradan sallayın abi bir tane. Hatta böyle yapmayalım. Kral 01 gmail nokta com. Bitti. Bazen kitleyebiliyorlar hesabı. Ona bakacağız şimdi kilitlenmiş mi kilitlenmemiş mi. Şifreye girmiyorsunuz arkadaşlar. Doğrulama kodu ile gir basıyorsunuz buna. Buradan doğrulama kodu al diyor arkadaşlar. Doğrulama kodunu ala basıyorsunuz. Şimdi hesap var mı yok mu onu anlayacağız. Evet, tamamlandı dedi. Hesap varmış, böyle bir hesap. Şimdi şifre ile gire geliyoruz arkadaşlarım. Buradan kral yazalım. Mesela buna göre bir şeydir belki. 0101 yapalım. Tamam diyelim kankam. PUBG Mobile bu hesabı bizim olarak algılayacak. Tabi kilitlenmemişse hesap. Tamam diyoruz. Şimdi bir şey gelecek buraya, bekleyin arkadaşlar. Kimlik doğrulama başarısız, lütfen tekrar giriş yap diyor arkadaşlar. Bu kimlik doğrulama nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Hesaba artık birçok kişi girmeye çalıştığı için gidiyor arkadaşlar. Yani bu şekilde oluyor arkadaşlar. Siz böyle deneyin deneyin. Umarım bulacaksınız baya baya hesap. Çünkü arkadaşlar ben size şunları söyleyeyim. Ben buradan bulduğum bütün hesapları 30 tane bulup bir araya getirip çekiliş yapacağım sizlere. Ben kendime kullanmayacağım, satmayacağım. Sizlere vereceğim bedavaya. O yüzden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videoyu da sonuna kadar izleyenler yorumda bir kendini belli etsin. Efecan kalp yazsın. Arkadaşlar videom böyleydi. Anlamadığınız sorular olursa kesinlikle yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Yani sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Anlamadığınız şeyleri kesinlikle yazın. Hepsine cevap vereceğim. Allah'a emanet kankam. Bay bay.